Süper İnsanlık Realite Kerim Kaydı 4 19.8.2023. Yağan ışığı koruma altına alabileceğimizi ve hatayı affolup kodlayanların ilmek kerim kalem yapabilecekleri bir dizi kodlama başladı. İşimizi yapıyoruz. Sura üfürdük, kürzi kapı olduk, yağan ışığı hakiki kelamla kodladık. İslam olan, ilim olan ve hakim olan imparatorluğun kürzi kaydını yaptık. Varlık boyutları bunu anlayacak. Çok huzur bulduk burada. Devinimi artırmak kolay, diriliği kodlamak kolay ama hastalığı iyileştirmek mutlak kulluğu kodlayabilmekle mümkün olacak. İslam olan ve hakiki olan kendini halik kılan herkesin burada bu yoğunlaşmada mahvek olabilmesi mümkün. Huruç halinde şavkı kodladık ve hasat yaptık. Alıp götüreceğimiz ne var planette diye baktığımız zaman şen bir güç devrede, bunu hürmetle izledik. Bu güç bütün kültü kodlayacak bir levh-i kapı. Burada oluş sebebi budur. Bu levh-i kapı burasıdır. Buradan öte bir levh-i kapı yok. Biz bunu bildik ve bugün bunun için buradayız. Eğer yağmuru yağdıracak yoğunlaşmayı, o şavkı kayda alabilirsek, şevkle burada oluşumuz mükafat olacak her birimize. Değerliler, dünyanın sıkıntısı var mı? Çok ama çok az var. Neredeydik ve şimdi nereye vardık? Bunu size açık bildiriyoruz. Çok Kur'an kodlaması yapıldı planet için ama bu Kur'an kodlamalarını hakiki kelamla dinleyenler bütüne hizmetçilik yapamadıklarından şavkları, kayıtları kodlardan çıkarttı. Ana kapıyı hep açık tuttuk. Ne yazık ki bu kapıyı kodlayabilecek olanları burada tohumlayamamıştık. Ayrı gayrı dedik ama hepsinin üstü bir şavk kayda girdi. İşte bütüne hizmet etmemiz için burada bulunmamız gerekliydi. Çerçevesiz bir çalışmanın, ruhsuz olmayan bir yağmurun, bütüne hizmetçiliğin burada hürmetli bir kaynakta kodlandığını izlemek mutluluk oldu.
Hata affolur diyoruz. Hora kapılarının hepsinde ilim olacak ama hatayı affetmek, affolmakla mümkündü. Bizler dünyanın siyaha boyandığı <clears throat> bir düzende herkesin kendini bilmesi için bu çalışmayı diriliklere indirdik. Heyetlerin çoğu bütün kökleriyle buradalar ve tohumlama yapılacak bugün yine burada. Hepimiz buraya öz köklerimizi göreve alabilmek üzere kayıtlar yapıp geçtik. Cem olup, kelam olup, hak olup, bütünün kültü olduk ve mutlak kurulları kayda indirdik. Işık haline büründük. Öz görevimiz bir suyu olmaktı. Bizler barış, sevgi, umman olan ilim ve hak ilmini kodlayan bir tek olan insanlık olarak buradayız. Yanlışımız var mı? Asla yok. Çürümeye başlayan bir insanlıktı planet. Artık bu çürüyüş öz köklerinin görevi kodlayabilmeleriyle birlikte teknolojik olarak sessizliği kodlamaya başlamasıyla birlikte kaynak ışık halinde düzen kapılarını açıp yoğunluğu kayıtlayıp yetkin hale dönüşüp yeni neslin, yeni şavkın kaydını yapabilmek için bu ruhu kodladık. İyi bir dünya ve iyi bir ışık halindeyiz. Planetin ilmini çağlar boyu süper sahalarda kodlamıştık ve yine kodluyoruz. Öz görevimizi burada yaptık ve yine yapıyoruz. İslah olan ilmin kelamı olduk ve yine oluyoruz. Ana kapıyı kapatmadık. Şimdi dünyanın rıhtımına girdik ve görevimizi yapmak üzere bekliyoruz. Dünya dışı varlık kodları olarak dünyaya daimi kapı olup ilmin kelamı olup inebilmemiz, mukaddes kitap olan ilmin kapısında kiri temizleyebilmemizle mümkün olacaktı. Dünya planetinin kiri çoktu. Ama biz bu kiri temizleyebilmek için şavk kodlamaları yaptık. Planetin kiri hepimizin kiriydi aslında. Çeyrek çalışma, çeyrek yaşam, çeyrek şarkılar, şavksız kayıtlar, bunlar bizi hep kirli kodlarla kayda indiriyordu. Bugüne kadar bizler için yetkin ve hakim olan ilim bütünün kelamı oldu ve sur olan kelam mutlak kurulları kayda indiriyor. Dağlarım, tabular yıkılıyor. Bunu artık herkesin bilmesi gerekir. İlimin kelam olduğu bir yoğunlukta bizler artık bütünün kültü olarak bu çalışmayı tahdisiz şekilde devrede tutacağız. Eskinin en eskisi diye bilinen bu çalışma, yağan ışığın kelam olduğu bir Türevde bütünün kültü olacak. Bu türev bütünün kültü olan, kelam olan, ilim olan ve hakkı hakiki teknikle kodlayan başkanlık dilidir. Hadi canlarım, size başkanlık dilini anlatayım. Netice şu, bugüne kadar hiç kimse başkanlık dili konusunda bir fikir beyan etmedi. Nedir başkanlık dili? Biz bunu yazıp verelim.